TRT Haber muhabiri Züleyha Cebeci'ye kulak vereceğiz. Yanında bir de değerli konuğu var. TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal onunla birlikte.
Teknofest bu yıl 6. kez düzenleniyor ve başkent Ankara'da bu önemli etkinliğe ilk kez ev sahipliği yapıyor. Teknofest'in en önemli paydaşlarından biri de TÜBİTAK. Şu anda da yanımda TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal var. Bugün bir hayli kalabalık burası. Bu önemli günü kendisiyle değerlendireceğiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Efendim,
Ağustos Zafer Bayramımızı ben öncelikle tüm izleyenlerimizin kutlamak istiyorum.
teşekkür ederim efendim. Bir hayli kalabalık. Çadıra girdiğimiz andan itibaren neredeyse iğne atacak yer yok. Bugün aynı zamanda da 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bu kalabalığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu esasında geleceğin sesi. Biz tam bağımsız Türkiye'yi konuşuyoruz. Bunun için ne yapmamız gerektiğini konuşuyoruz. İşte tam da onun yerindeyiz. Bu yıl tabii biz 6. kez gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. 2018'e döndüğümüz zaman ben şöyle görüyorum. Oraya bakıldığında, gittiğimizde gelen misafirlerin ürkekliğini hatırlıyorum. 2018 yılında İstanbul Havalimanımızda insanlar neler var bir görelim, biz sergiye geldik diye, ama bugün geldiğimiz noktayı görüyorum. Gençlerimiz, çocuklarımız, ailelerimiz buraya gelirken artık sadece görmek için değil, ben bunlardan daha iyisini yapmaya adayım demek için ve onun gibi, kendisi gibi düşünen bireyleri, gençlerimizi görmek için buradalar. Yani biz geleceğimizi konuşuyoruz. Teknofest tüm heyecanıyla Türkiye'nin geleceğini, tam bağımsız Türkiye için heyecanımızın konuşulduğu yer. Bunu her yaş grubuna görebiliyorum. İlkokul çocuklarımızdan 70'li yaşlara büyüklerimize kadar hepsi sadece yaptıklarımızla övünmek için değil, gelecekte daha iyi neleri yapabileceğimiz için buradalar. O anlamda heyecan büyük.
Ziyaretçiler buraya geldiğinde bugün ve ilerleyen günlerde neler bulabilirler burada? Ve ayrıca insan kaynağı yetiştirme açısından da Teknofest neden önemli?
TÜBİTAK, tabii ki tüm Teknofest'in büyük bir heyecanı var ama özellikle TÜBİTAK standı, biz 60. yılımızdayız TÜBİTAK olarak da. Buraya geldikleri zaman TÜBİTAK'ın geliştirmiş olduğu teknolojileri ve geliştirme olduğu teknolojileri oyunlaştırmış olarak görüyorlar. Yani dolayısıyla sadece dinlemek için değil, seyretmek için değil, bunu televizyondan da yapabilirler. Ama buraya geldikleri zaman ilk elden bunu geliştiren kişilerle görüşüyorlar. Ama aynı zamanda maketlerini yapma, metaverse ortamında dolaşma, bunların tümüyle de işte imece uydumuzdan, 6A uydumuzdan, elektrikli trenimizden, geliştirmiş olduğumuz bizim çiplerimizden, hidrojen enerjimizden, savunma sanayimizdeki mühimmatlardan tümünü deneyimleme imkanlarına sahipler. İnsan kaynağı Türkiye'nin en kuvvetli geleceği. Ama bunu kıymetlendirmek gerekiyor. Sadece nicel anlamda bu kadar genç izlemek yetmiyor. Bunu kıymetli hale getirmek için işte Teknofest onun için önemli, işte TÜBİTAK onun için burada duruyor.
Teşekkür ediyorum efendim aktardıklarınız için.
Ben tekrar teşekkür ediyorum ilgimiz için ve tüm vatandaşlarımızın, bizi izleyenlerin tekrar 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum.
Evet, şu anda Teknofest Ankara'da TÜBİTAK'ın çadırındayız ve Profesör Doktor Hasan Mandal, TÜBİTAK Başkanı yayın konuğumuzdu. Söz tekrar sizde.